Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle Minecraft'tan normal survival'ımıza devam ediyoruz. Bakalım ne olacak normal survival'ımızda. Ee, dün demir set oldum. Üstüme bunları aldım çünkü arkadaşlar demirleri buldum ben sonunda. Ve tabii ki de bu var bizde. Demir alayışına yine gidelim. Aa, burada bir şey var. Kesin burada bir şey vardır. Vallahi burada bir şey olabilir. Bak yalan söylemiyorum, burada bir şey olabilir. İnşallah demir vardır. İnşallah, inşallah, inşallah. Kesin burada demir var. Demir mi var? Demir mi var? Demir mi var? Yoksa demir mi var? Demir. Oha. Aşağı. Bendeki de ne şans lan. Demir mi var dedim, demir çıktı. İnşallah bugün diamond da buluruz. Arkadaşlar uzun zamandır bu arada oyun bana diamond göstermiyordu. Oha, ne kadar demir buldum. Lan ne kadar demir buldum. Oha. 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 Allah Allah. Yuh. Lan bu ne? Acaba vallahi hile yapmadım. Hani burada hile yapmadım. Bu sefer de zaten size söyledim, ben hile yapmayacağım dedim de. Abi bu ne? Çık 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 çık. Bu bereketli madendir bence, sana söyleyeyim ben. Sana bir şey diyeyim mi? Bu maden bereketli. Allah'a bereketli. Şöyle yapalım. Hadi şimdi diamond arayışına gidelim mi kardeşim? Kardeşim şimdi diamond arayışına gideceğim. Arkadaşlar diamond'ı hileyle vallahi yapmadım ya. Ya yapmadım arkadaşlar. O yüzden ona bakın. Zaten hile yapacağım demedim. Ee, burada diamond var mıdır? Olabilir bak. Allahu Ekber. Nereye düştüm lan ben? Tamam, burada yoktur diamond. Arkadaşlar benim hislerim bugün çok kuvvetli. Ben şurada vardır diyorum. Var mıdır burada? Vardır. Bence vardır. Hmm, hadi Allahu Ekber. Gideceğim. Burada var mıdır? Aa! Allah'a diamond buldum. Allah'a diamond buldum. Allah Allah. Diamond buldum lan.
Şu diamond da buldum. Ne diyorsunuz siz buna? Zaten et de bulmuştum o bölümde. Çabuk etlerimi yemem lazım bir iki tane. Çabuk ol. Çabuk ol Mehmet. Çabuk ol. Hadi bakalım, hadi hadi. Of, beş tane diamond'ımız var. beş tane diamond'ımız var. Çabuk ol, etler nerede? Ha? Şurada etler arkadaşlar. Şurada yiyelim biraz. Yes. Ben şimdi de şu diamond'ları alalım da bir set yapalım. Sete yaramayacak ya diamond'lar, boşver. Onları çoğaltalım bence biz diamond'ları. Abi üç dakikada diamond ve demir buldum. üç dakikada diamond ve demir, demir buldum. Bakalım ne olacak. Şöyle. Bayağı bir demir bulmuşum bu arada. Kömürüm yok değil mi ya? Kömürüm kalmamıştı. Kömür bulmaya gideceğim şimdi. Hatta ben geçen sefer mi ne orada kömür bulmuştum değil mi? Diğer bölümde böyle diamond arayışı yapabiliriz. Diamond arayışı değil de kömür arayışındayız biz şu anda. Bir tane diamond kılıç yapabilirsek güzel olur da kömür yok ya burada. Ben burayı ben buraya inmişim, tamam.
Bu ne? Merve'ye selam var.
İşte şöyle şöyle beş dakika, şu anda videomuzun süresi beş dakika.
Gerisini babayı
Bakalım. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak? Bizim bayağı koyun etimiz var da kömürümüz yok ya. Koyun eti değil, <laughs> pardon. Ne koyun eti lan? İnek eti değil miydi o? Of, iki tane daha inek eti.
Tamam. Abi tekne yola çıkmaz.
Allah'ım şöyle koyayım. Şu derileri de biriktiriyorum bu arada. Hmm. Abi kömür yok.
Tekneyle çıkacağız.
Şu yağmuru mu kapatsam? Time bir miydi? Evet, galiba öyleydi.
Gelene kadar rotadan şaşma.
Time bir.
İşareti aldıktan sonra da bu manların hepsini
Ay yağmur öyle demiyor zaman.
merak etme.
Kömür varsa güzel olur bak. Onu satayım. Onu satayım. Ya zombi git. Zombi git. Vallahi bak git. Allahu Ekber.
Buradan hemen çıkmamız gerek.
Bir tane zombi yüzünden bir saat uğraştım ya.
Hamza arabaya gidelim.
Şuradan çıkmak için.
Reis, gelin benimle. Çıkalım çabuk, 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 çabuk.
Abi nereye düştüm ben böyle?
Aile elimizde.
Kömür de var ama.
Malları denize dök.
İnşallah alırız. O kömürlerin hepsini al, al.
Reis, Terkibimize savaş açacak.
Al şu kadarını al işte.
Bu garibanları götürüp emin bir yere yerleştirmemiz lazım. Onlar istediklerini almadan kimse için güvenli bir yer yok Hamza. Tamam. Hüseyin Usta'ya götürüp teslim edelim aileyi. Sonra çıkarız karşılarına. Ya Herro ya Merro. Mahalleye gideceksin. Ben yalnız gideceğim. Ne yaptın Ömer? Seni yalnız bırakmam. Bak Seyit seni derinciyle irtibata geçirir. Bu masumlara, ailelerimize sahip çıkacaksın. Bu mesele benimle başladı, benimle bitecek. Hayırdır yeğenim? Evde yiyecek bir şey bulamadın mı? Gel sana da servis açtırayım. Babamla ailevi bir mevzu konuşmam gerekiyor Ali amca. Müsaade ederseniz kendisine bir dakika ödünç alacağım. Hayırdır yeğenim?
Ay ay kömür oldum sonunda be.
Önemli bir şey değildir.
Ay korkurum.
Annenin hastalığıyla mı ilgili?
Ya neredeydi lan bu kapı?
Yemeğin alacak bir şey değil.
Ha, burada.
Konuşup hemen geleceğim.
Burada geç. Çabuk ol. Kapat kapıyı. Hadi burayı da kapat. Evimi güzel bir yere yapmışım herhalde. Baksanıza. Şöyle kömürleri şuraya koyalım. Şöyle bayağı bir kömür. Kömürlerin hepsi, hepsini oraya koyalım.
Adamlara baksana. Bir bahane mi çıkar?
Hop hop. Şu anda set yapacağız arkadaşlar şunlarla, o yüzden yapıyorum şu anda.
Bunlar madem çocuğu kurtarmaya gitti.
Böyle bana yetiyor ya. Şu anlık böyle bana yetiyor.
Sıkıntı varsa Yavaşlı'nın neden hala haberi yok?
Daha yatak bulamadım. Geceyi nedense hep böyle geçiriyorum. Hmm, yatak için koyun öldürmemiz gerekiyor.
Şimdi bunları düşünecek zamanı yok.
Dört set yapabilir miyiz? Setten ayakkabı yapıyorum.
Nerede bu Ömer?
Yaptığım ayakkabımı da giydim. Setim bayağı güçlendi şimdi bak.
Hayırlı geceler.
Diamond. Daha ne yapacağım sizce? Ve diamond kılıç yapıyoruz.
Ne işin var burada?
Tabii ki de evet öyle. Diamond kılıcımızı yapıştırdım. Yapıştırdım işte, böyle yapıştırırlar. Diamond kılıcı. Tık şöyle yapacağım. Bak hepsi de dursun ya. Işık var. Hmm, diamond kılıç mı bu kılıç mı? Bence diamond kılıç. Her şeyde bence diamond kılıç. Süper duruyor. Hop. Şöyle. Ve setimiz tamamdır. Şu anda setimiz tamam. Şöyle. Ben zombi öldürmeye mi baksam artık ya? Arkadaşlar bu
Evet. Yarına atma.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.